Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Süleyman Altınbaş.
Süleyman Bey, tavuk çiftliğinde yaklaşık kaç tane tavuğunuz vardı?
Say. Yaklaşık 11.600.
11.600 tavuktan hiç sağ olan
Hiçbir tane sağ kurtulamadı.
nasıl gelişti peki olay?
Gece saat 1'de dökülmeye başladı yağmur. Fazlalaştı, fazlalaştı. Saat 11, 12'ye doğru gündüz gündüz. O zaman gitti. Her şey o zaman bitti. Ha, hani ama şunu da söyleyeyim. Devletimiz sağ olsun. Allah eksik etmesin hani. Bütün imkanlarını kullanıyor. Bütün imkanlarını burada hani. Biraz masrafımız var ama burada bir köprüde sıkıntımız var. Köprü çok alçak. Köprü tıkandığından çoğu da bu oldu. Hani şimdi ekipmanlar gitti. Panolar gitti.
Mesut Gedik ben, Bakırcılar Köyü muhtarıyım. Gördüğünüz gibi yağan yağmurlardan dolayı doğal bir afet yaşadık. Köyümüzün de çok ciddi sorunları var. Tavuk çiftliklerimiz vardı. Buradaki hayvanlarımız telef oldu. Yine özel bir bebeğimizin olduğu, %100 engelli bir bebeğimizin olduğu ev kullanılamaz hale geldi. Eşyaları falan kullanılamaz hale geldi. Bu konuda biz elimizden gelenleri yapmaya çalıştık. Devletimiz de tabii var gücüyle yanımızdaydı. Şu anda köyümüzde 3 ekip, hem devlet, su işleri, hem karayolları, hem il özel idare ekipleri sağ olsun canla başla çalışıyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar.
Köyde peki zarar çok mu?
Evet, zararımız çok. Yollarımız gitti, bağlantı yollarımız gitti. Az önce söylediğim gibi yine tavukçulukla uğraşan köylerimiz vardı. Onların tavukları telef oldu. Yaklaşık 21 bin tavuğumuz telef oldu. İnsanların emekleri gitti.
Yine burada Beycuma Devrek yoluna bağlayan köyümüzden geçen karayolunda bir köprü var. Fakat köprümüzün altı dar, küçük. Yağışlarda bu köprünün altına ağaçlar tıkanıyor ve sel buradan doğru kaynaklanıyor genel olarak. Bu köprünün acil yenilenmesi lazım. Biz de bu konuda başvurularımızı yapacağız. Devlet de zaten var gücünü yanımızda. Bu konuda da elinden geleni yapacağından eminiz. Çalışmalarımıza bu şekilde devam edeceğiz.